Hızla devam ediyoruz. İşte şimdi nasıl tarif etsem, nasıl anlatsam. Siz onu radyocu zannediyorsunuz ama adam karateci çıktı. Siz onu şair zannediyorsunuz ama adam kara kuşak tekvandocu çıktı. Yılın radyocusu, sunucusu, programcısı Bedirhan Gökçe geliyor. Bakalım bize neler anlatacak. Selçuk Üniversitesi Rektörümüz Sayın Mustafa Şahin takdim edecek Bedirhan Gökçe'ye ödülünü. Ama kara kuşak karateciymiş. Hikayesini dinlemek isteriz.
İlk söz çok zordur. Bundan dolayı da ilk sözün ardından bir uğultu yayılır. Hoşgörüsüzlüğün tavan yaptığı dönemlerden geçiyoruz. Birbirimizi anlamakta güçlük çektiğimiz, 23 senedir radyo programlarımda her gece birlik ve beraberlik olduğumuz zaman, kardeşlik duygusuna sahip olduğumuz zaman, 7 düvel diye geçen, 7 büyük devleti anlatan Çanakkale'de diz çöktürmüş bir milletiz. Çanakkale'de 7 düvele diz çöktürmüş bir milletin birbirini yemesi kadar yürek yakan bir şey yoktur. Hoşgörü, karşımızdakini hoş görmek demektir. Tüm Türkiye'nin hissiyatı olarak alıyorum bu alkışları. Adamla karısı sabah kahvaltıda oturdukça
Derken orada bölüyorum Bedirhan'cığım. Rektörümüzü bekletmeyelim, ödülü alalım. Çünkü laf bitmeyecek. Yani Bedirhan'ı biliyorsun bir merhaba diyor 45 dakika.
Gel abi. Hocam buyurun.
Bir program açıyor 28,5 dakika. O yüzden rektörümüzü bekletmeyelim dedik. Hızlandırıyoruz. Sayın Rektörüm teşekkür ederim. Sağ olun.
Karşı daireye de yeni birisi taşınmış. Sayın Valim selam ediyorum. Efendim hoş geldiniz siz de, kusura bakmayın. Kadın her kahvaltıda diyormuş ki bak yeni gelin hiç çamaşır yıkamayı bilmiyor. Beyazlara bak diyormuş. Bak hiç beyaz böyle olur mu? Bembeyaz olması lazım falan. Adamcağız da olgun olgun ya hanım bak işine diyormuş. Ertesi hafta tekrar kahvaltı yapıyorlar. Tekrar bak bak gene diyormuş bak gri gri. Halbuki bunları güzel kaynatsa bunlar bembeyaz olur. Yahu kadın bize ne diyormuş ya otur bak işine. Bu bir hafta, iki hafta, üç hafta ama kadın her hafta karşı gelinin hala çamaşır yıkamasını beceremediğini, hala beyazları parlatamadığını anlatmış. Bir pazar kahvaltı yaparken kadın demiş ki hah bak gelini gördün mü demiş bak çamaşırlar bembeyaz oldu. Ben sana demedim mi bir gün öğrenecek diye. Otur hanım otur demiş. Ben bu sabah senden önce kalkıp camları sildim.
Belki de karşımızdakinde gördüğümüz o gri renk bizim gözlerimizdedir. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus olsa da bir güzel söz, ya hayır de yahut sus, dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma. Yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma. Gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Ödüle layık gören herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yani radyocu milleti değil mi? Konuş konuş konuş, ödülü almadan git. Bir büyük alkış lütfen Bedirhan Gökçe.
Babam derdi ki bana hakikaten bunun çenesi olmasa kargalar gözünü oyar derdi. Sonradan da dedi ki bu çocuğun bir gün sesinin para edeceği aklımın ucundan geçmezdi dedi.
Bravo. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Müthiş bir renk kattı Bedirhan Gökçe. Ama hakikaten bilmiyorduk. Tekvandocuymuş, karateciymiş söyledi arkadaşlar.